Peki ya size şu anda Çin'in bin kilometre ya da altı yüz yirmi bir mil saat hıza ulaşabilen bir tren geliştirdiğini söylesem? Bu tren o kadar hızlı hareket ediyor ki sizi New York'tan Los Angeles'a iki saatten biraz fazla bir sürede ulaştırabilir. Japonya'nın ünlü hızlı trenleri Shinkansen tipik olarak saatte yaklaşık iki yüz mil ya da üç yüz yirmi kilometre hızla çalışmaktadır ve şu anda faaliyette olan en hızlı ticari maglev treni olan Şangay Maglev'i saatte iki yüz altmış sekiz mil ya da dört yüz otuz bir kilometre hıza ulaşmaktadır. Şimdi bu hızı ikiye katlayan yaklaşık beş yüz yetmiş beş mil saat ya da dokuz yüz yirmi beş kilometre saat hızla seyreden birçok ticari uçaktan daha hızlı bir tren hayal edin. Şöyle düşünün, New York'tan Chicago'ya yaklaşık doksan dakikada gidebilirsiniz. Şu anda aynı yolculuğu trenle yaklaşık on iki saatte ya da uçakla iki saatte yapıyorsunuz. Ve bu süreye havaalanındaki tüm zahmetler dahil değil, modern dünyamızda her zaman işleri daha hızlı, daha verimli ve daha bağlantılı hale getirmenin yollarını arıyoruz. At arabalarından arabalara, pervaneli uçaklardan jetlere geçtik ve şimdi en hızlı trenlerimizi bile hareketsiz duruyormuş gibi gösterebilecek bir şeyin eşiğindeyiz. Bu, yüksek hızlı seyahat hakkında bildiğimiz her şeyi yeniden yazacak bir teknoloji harikası olan T-Flight Maglev vakum treni. Ancak ayrıntılara girmeden önce buraya nasıl geldiğimize hızlıca bir göz atalım. Trenler ilk günlerinden bu yana önemli ölçüde evrim geçirdi. Buharlı makineler ilk ortaya çıktığında kırk sekiz kilometre veya otuz mil saat hıza ulaşmak hızlı kabul ediliyordu. Bu at arabalarına göre büyük bir gelişmeydi. Bunu o zamanlar oldukça hızlı görünen, genellikle altmış dört ila seksen kilometre veya kırk ila elli mil saatte giden arabalar izledi. bin dokuz yüz altmış dört yılında Japonya, yaklaşık iki yüz on kilometre veya yüz otuz mil saat hızla gidebilen ilk hızlı treni Shinkansen'i tanıttı. Bu, insanların uzun mesafeleri çok daha kısa sürede kat etmesini sağlayarak oyunun kurallarını değiştirdi. O zamandan beri bu trenler gelişti ve bazı modeller artık üç yüz yirmi kilometre veya iki yüz mil saat hıza ulaşıyor. Daha yakın bir tarihte iki bin dört yılında Çin, dört yüz altmış kilometre saat hıza ulaşan ilk ticari maglev trenini Şanghay'da tanıttı. O zamanlar bu devrim niteliğindeydi. Tren, Pudong Uluslararası Havaalanı'nı şehir merkezine sadece sekiz dakikada bağladı ve otuz virgül beş kilometrelik yolu kat etti. Ancak Çin için bu sadece bir başlangıçtı. Şangay Maglev'i etkileyici olsa da Alman teknolojisi kullanılarak inşa edilmişti. Son birkaç on yılda Çin hakkında öğrendiğimiz bir şey varsa o da yabancı teknolojiye uzun süre bel bağlamayı sevmedikleridir. iki bin on altı yılına gelindiğinde Çin, Changsha'da kendi maglev sistemini geliştirmişti. Bu tren daha yavaştı. Saatte yaklaşık yüz ila yüz yirmi kilometre hızla çalışıyordu ancak çok daha önemli bir şeyi temsil ediyordu.
Çin'in bu sistemleri bağımsız olarak geliştirme ve inşa etme becerisi. Changsha hattının inşası yaklaşık yedi yüz elli milyon dolara mal oldu ve bu kulağa pahalı gelse de aslında diğer ulaşım altyapı projelerine kıyasla nispeten mütevazı. Hat tren başına üç yüz altmış üç yolcu taşıyor ve yıllardır başarıyla çalışıyor. Bu gelişmelerin her biri zamanına göre hız konusunda ileriye doğru atılmış büyük bir adımdı. Seyahat, işe gidip gelme ve şehir planlaması hakkındaki düşüncelerimizi değiştirdiler. Bir zamanlar birbirinden uzak olan şehirler daha bağlantılı hale geldi ve uzun mesafelere gidip gelmek daha mümkün hale geldi. Bu ilerlemeyi görmek yeni teknolojiyi daha iyi anlamamıza yardımcı oluyor. Her bir ilerleme bir öncekinin üzerine inşa edilerek ve yapabileceklerimizi genişleterek ulaşımın nasıl gelişmeye devam ettiğini gösteriyor. Hızlıca bugüne gelelim. Çin'in havacılık ve uzay bilim ve sanayi şirketi devreye girmeye karar verdi ve sadece biraz daha hızlı trenler yapmaya çalışmıyorlar. Kara taşımacılığı hakkındaki düşüncelerimizi tamamen değiştirmeyi hedefliyorlar. Geliştirdikleri yeni sistem saatte bin kilometre hız hedefliyor. Bu neredeyse ses hızına eşit. Bunu başarmak için iki teknolojiyi birleştiriyorlar. Manyetik kaldırma ve vakum tüpleri. Şimdi bir saniye, bu tıpkı Elon Musk'ın bahsettiği Hyperloop gibi değil mi diye düşünüyor olabilirsiniz. Hem evet hem hayır. Her iki teknolojide düşük basınçlı tüpler kullanarak süper yüksek hızlara ulaşmayı hedeflese de aslında çalışma şekilleri oldukça farklı. Ama buna birazdan değineceğiz. Şöyle düşünün. Herhangi bir aracı yavaşlatan en büyük şey nedir? Hava direnci. Siz hızlandıkça hava görünmez bir duvar gibi olur. Bu yüzden şu anki en hızlı trenler saatte beş yüz kilometre hıza ulaşabiliyor. Bunun ötesinde sadece havaya karşı savaşıyorsunuz. Bu yeni yüksek hızlı tren düşük vakumlu bir ortamda çalışıyor. Bu da hava direncini önemli ölçüde azaltarak bu inanılmaz hızlara ulaşılmasını sağlıyor. Peki maglev teknolojisi tam olarak nedir? Maglev, manyetik kaldırma anlamına geliyor. Bir ray üzerinde tekerlek kullanmak yerine trenleri kaldırmak ve itmek için güçlü mıknatıslar kullanan bir ulaşım yöntemidir. Bu trenler manyetik bir alan üzerinde yüzer. Manyetik kaldırma kavramı tam olarak yeni değildir. Robert Goddard ve Emile Bachelet'in ulaşım için manyetik alanların kullanılmasını ilk kez önerdikleri yirminci yüzyılın başlarından beri var. Ancak uygulamaya konduğunu ancak son yıllarda gördük. Şimdi bu sistemin gerçekte nasıl çalıştığını inceleyelim. Geleneksel maglev trenleri rayların yaklaşık on milimetre üzerinde yüzer. Ancak bu yeni sistem yüz milimetre, yani on kat daha yükseğe çıkıyor. Bu artan yükseklik paraziti azaltıyor ve ultra yüksek hızlarda daha istikrarlı bir çalışma sağlıyor. Trenlerin kendileri yapısal bütünlüğü korurken ağırlığı azaltmak için karbon fiber malzemelerle inşa ediliyor. Bu sadece hızlı gitmekle ilgili değil, verimli bir şekilde hızlı gitmekle ilgili. Kullandıkları süper iletken maglev sistemi özellikle akıllıca.
Bazı malzemeler çok düşük sıcaklıklara kadar soğutulduklarında süper iletken haline geliyorlar. Yani elektriği sıfır dirençle iletebiliyorlar. Bu da manyetik kaldırmayı çok daha verimli ve istikrarlı hale getiriyor. Şimdi tüm bunların kağıt üzerinde harika göründüğünü ama gerçekten işe yaradığını düşünüyor olabilirsiniz. Testlere çoktan başladılar ve sonuçlar umut verici. Şangay'da şimdiden iki kilometrelik bir test pisti inşa ettiler. Şimdi iki kilometre kulağa fazla gelmeyebilir ama tüm kritik sistemleri test etmek için yeterli. Test sonuçları teorik tahminleriyle yakından uyumlu. Matematiği yapmak ve bir şeyin çalışması gerektiğini söylemek bir şeydir. Gerçek dünyada performansını görmek ise tamamen başka bir şey. Test sırasında birkaç kilit noktaya odaklandılar. Birincisi kontrollü navigasyon. Bu kadar yüksek hızlarda en ufak bir sapma bile felakete yol açabilir. Sistemin treni inanılmaz bir hassasiyetle tam olarak hedeflenen yolda tutabilmesi gerekiyor. İkincisi dengeli süspansiyon. Trenin herhangi bir yalpalama veya dalgalanma olmadan ray üzerinde tutarlı bir yükseklikte kalması gerekir. Bu, yolcu konforu ve güvenliği için çok önemlidir. Son olarak güvenli durma. Hızlı gidebilmek bir şeydir ancak güvenli bir şekilde durabilmek de bir o kadar önemlidir. Test, sistemin treni yüksek hızlarda kontrollü bir şekilde durdurabildiğini göstermiştir. Bu testler temel konseptin işe yaradığını kanıtlamıştır. Bir sonraki adım bunu daha uzun mesafeler için ölçeklendirmek. Bunun pratik açıdan ne anlama geldiğinden bahsedelim. Bu tür bir hız, ekonomistlerin bir saatlik ekonomik çemberler olarak adlandırdığı, aralarında bir saatten fazla mesafe olmayan iki noktadan oluşan devasa kentsel kümeler yaratabilir. Bu, insanların yaşama ve çalışma biçimlerini tamamen değiştirebilir. Bir şehirde yaşayıp yüzlerce kilometre ötedeki başka bir şehirde işe gidip gelebildiğinizi hayal edin. Uzun mesafeli ilişkileri de çok daha kolay hale getirebilir. Şu anda aralarında saatler olan şehirler aynı şehirdeki farklı mahalleler kadar birbirine bağlı hale gelebilir. Göz önünde bulundurulması gereken bazı önemli çevresel faydalar da var. Bu trenler kısa mesafeli uçuşların yerini alabilirse karbon emisyonlarında önemli bir azalma görebiliriz. Hava yolculuğu sera gazlarına büyük katkıda bulunuyor. Bu nedenle daha temiz bir alternatif sunabilecek her türlü teknoloji dikkate alınmaya değer. Bunu bir perspektife oturtmak gerekirse tipik bir kısa mesafeli uçuş yolcu kilometre başına yaklaşık yüz elli ila iki yüz gram karbondioksit yayabilir. Buna karşılık geleneksel yüksek hızlı tren bile sadece yirmi ila otuz gram karbondioksit yaymaktadır. Daha da verimli olan maglev vakum trenleri potansiyel olarak bunu daha da düşürebilir. Ama bir an için frene basalım. Tüm bunlar kulağa ne kadar hoş gelse de üstesinden gelinmesi gereken bazı önemli zorluklar var. Birincisi, altyapı maliyetleri çok büyük. Uzun mesafeler boyunca düşük vakumlu tüpler inşa etmek ucuz değildir ve bu sistemi mevcut demiryolu ağlarına entegre etmek karmaşık bir iştir.
Bir fikir vermesi açısından geleneksel yüksek hızlı demiryolu hatları inşa etmenin maliyeti araziye ve diğer faktörlere bağlı olarak kilometre başına on yedi milyon ila yüz yetmiş milyon dolar arasında değişebilir. Vakum tüpü içinde bir maglev sistemi muhtemelen daha da pahalı olacaktır. Tek bir uzun mesafe hattı için potansiyel olarak yüz milyarlarca dolardan bahsediyoruz. Güvenlik de bir diğer önemli husustur. Bu hızlarda küçük sorunlar bile ciddi sonuçlar doğurabilir. Acil durum sistemlerinin kesinlikle kusursuz olması gerekiyor. Bu teknoloji üzerinde çalışan tek ülkenin Çin olmadığını belirtmek gerekir. Japonya beş yüz beş kilometre veya üç yüz on üç mil saat hıza kadar çalışabilecek şekilde tasarlanan kendi süper iletken maglev sistemi Chuo Shinkansen'i geliştirmektedir. Önerilen Çin sistemi kadar hızlı olmasa da yine de ileriye doğru atılmış önemli bir adımdır ve iki bin yirmi yedi yılına kadar Tokyo ve Nagoya'yı birbirine bağlama planlarıyla aslında yapım aşamasındadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde birkaç şirket Çin'in maglev sistemiyle bazı benzerlikler taşıyan Hyperloop teknolojisi üzerinde çalışıyor. İlerleme daha yavaş olsa da başarılı testler yapıldı ve birkaç eyalet Hyperloop projelerini değerlendiriyor. Musk'ın Hyperloop'u ile Çin'in T-Flight'ı arasındaki temel fark tasarım ve hedeflerinde yatıyor. Her ikisi de yüksek hızlı ulaşım konseptleridir ancak farklı yaklaşımlar benimsemektedirler. Hiper döngü, düşük basınçlı bir tüpte kapsüller kullanarak bin iki yüz kilometre veya yedi yüz altmış mil saat hedeflerken T-Flight, vakuma yakın olması gerekmeyen bir tüpte maglev teknolojisini kullanarak bin kilometre veya altı yüz yirmi bir mil saat hedefliyor. Hyperloop hala çoğunlukla çizim tahtasında. Virgin Hyperloop bile yolcu taşımacılığından vazgeçerken Çin maglev trenleri konusundaki deneyimlerini geliştiriyor. Benzer projeler dünyanın diğer bölgelerinde manşetlere taşınırken Çin'in geleneksel maglev ile başlayıp kademeli olarak sınırları zorlayan evrimsel gelişim yaklaşımı daha başarılı olabilir.